Selam, bugün fantastik bir yapımı inceleyeceğiz. Aslında evrene o kadar da yabancı değiliz. Hatta çok da alışık olduğumuz bir konu ama yine de farklılıkları var tabii. Netflix'te yayınlanan Gölge ve Kemik adlı dizi şu anda ikinci sırada. Şimdi diziye geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle bu dizi bir kitap uyarlaması. İlk sezon Gölge ve Kemik kitabının uyarlamasıydı. Serinin devamı olan diğer kitaplar Kuşatma ve Fırtına, son kitap ise Çöküş ve Yükseliş adında. Bunu göz önüne aldığımızda dizinin üç sezon olacağını söylemek çok zor değil. Şimdi ilk sezona geçelim. Dizi evreninde insanlar ve Grishalar diye bir ayrım var. Ancak insanlar baskın halde. Grishalar ise çeşitli yeteneklere sahip, örnek vermek gerekirse eğer elementel güçleri olanlar ve psişik güçleri olanlar var. Bazıları yeteneklerinden kaynaklı meslekler ile özleşmişler. Terziler her şeyin görüntüsünü değiştirebilirken insanlar dahil, şifacılar iyileştirebiliyorlar. Cellatlar ise insanların bir şeylere itirafları zorlayabiliyorlar. Grishaların en rahat ve güvende oldukları yer ise Küçük Saray diye adlandırılan bir mekan. Ayrıca bu evrende kutsal varlıklar, mitolojik canlılar da yer alıyor. Evreni anlattıysak eğer diziye bakalım. Askeri birlikte haritacı olarak görev alan Alina, yetimhanenin arkadaşı Melinda onun olduğu birliğe gelmesiyle yeniden bir araya geliyor. Ülkeler arası bir savaş var ve askeri birlik bile kendi aralarında bölükler halinde ayrılmış durumda. Normal işleri yapan birinci ordu, Grishalarla alakalı şeyleri halleden ikinci ordu var. Ama sorunlar ortak olduğunda herkesin dinlediği biri var. General Krigan. General Krigan herkesin çekindiği bir Grisha. Bunun sebebi ise kendisinin karanlık soydan gelen ve karanlığı, gölgeleri kontrol eden bir Grisha olması. Tabii her çeşit Grisha'nın olabildiği bir dünyada özellikle karanlıktan korkulmasının ayrı bir nedeni de var. Yıllar önce karanlık soydan gelen bir Grisha kendi yetenekleri ve büyüyü harmanlayarak ortaya çok ciddi bir güç çıkarmış. Bu güç ise kontrolden çıkarak içerisindeki insanları farklı yaratıklara çevirmiş ve çok ciddi bir alanı kaplamış. Zamanla karanlık diyar adını alan ve kocaman fırtınalara ve yaratıklara sahip bu diyar konumu nedeniyle diğer tüm ülkeler arasında ciddi bir sıkıntıya yol açmış. İçeri girip diğer tarafa geçen sayısı çok az ve genelde ölümle sonuçlanıyor. Krigan bu soydan geldiği için insanlar onu hep dışlıyor ama konum olarak krala en yakın kişi olduğu için ve güçlerinden korkulduğu için hiç kimse sesini çıkaramıyor. Efsanelerde ise karanlık diyarı yok edebilecek güçte olduğu iddia edilen bir güneş elçisi var. Diğer Grishalardan farklı bir yeteneği var. Mel ve Alina ise Grisha değiller. Tabii küçükken yetimhanede yapılan testten kaçtıkları için kendileri de öyle biliyor. Karanlık diyara bir keşif birliği kuruluyor ve burada Mel'in de gideceği anlaşılıyor. Hal böyle olunca Alina karanlık diyarın haritasını ateşe veriyor. Bu durum fark edildiğinde yeni haritalara ihtiyaç olacağından Alina ve diğer haritacıları da keşif birliğine dahil ediyorlar.
Birkaç Grisha, askerler ve haritacılar gemiye atlayıp diyara giriyorlar. İlerledikçe birinin ışık yakması üzerine Volkra denilen kanatlı yaratıklar gemiye saldırıyor. Birçoğu ölüyor, biri gemiden atlıyor. O sırada Volkra'lardan birisi Mal'ı yaralayınca Alina onu kurtarıyor. Ancak son dakikada Alina'yı yakalayıp yukarı çekerken Alina'dan bir güç patlaması çıkıyor ve oradaki Volkra'ları yok ediyor. Böylece efsanelerdeki güneş elçisinin gerçek olduğu ortaya çıkıyor. Olan bitenden sonra gemiden atlayan adamı bulan tüccarlar da bunu öğreniyor ve Alina'nın başına çok ciddi bir ödül koyuyorlar. Bu ödüle ulaşmaya çalışanlardan birisi Karga Kulübü adlı bir mekan sahibi olan Kaz ve ona çalışan Inej ile Jasper adında iki kişi. Jasper mükemmel bir nişancı, Inej ise harika bir suikastçı. Cregan olanları öğrendiğinde Alina'ya test yapıp gerçekliği kanıtlıyor. Onu Mal'dan ayırıp küçük saraya götürüyor. Orada önce kendini krala kanıtlaması gerekiyor. Diğer Grishalar ise onu çok sıcakkanlı karşılıyor. Gerçi Alina küçüklüğünden beri yarı Shu olduğu için çok fazla ırkçılığa uğramış ve ara ara burada da devam ediyor. Cregan, karanlık diyarı beraber yok edeceğiz diyerek Alina'nın eğitimini üstleniyor. Tabii küçük saraya gelmeden önce Alina ve onu koruyanlar saldırıya uğradığında Alina'yı kurtaran Cregan olduğu için Alina'nın güvenini kazanıyor. Aradan geçen zamanda Mal, Alina'ya, Alina ise Mal'a sürekli mektup yazıyor ama iki taraf da birbirine ulaşamıyorlar. Alina yeteneklerini öğreniyor ve aynı zamanda eğitimlerinde Grisha ve Karanlık Diyar'ın geçmişine dair bilgi ediniyor. İlk Grisha'nın yarattığı mitolojik yaratıkları ve bunları öldürüp uzuvlarını kendi vücuduna bağlamanın güçlerini arttırdığını öğrendiği sırada bu yaratıkların motiflerinde gördüğü geyiği küçüklüğünden beri defterlere çizdiğini ve rüyalarında gördüğünü fark ediyor. Bagra adında bir kadından eğitim alıyor ve bu zamana kadar kendini insan olarak bilen Alina artık Grisha olduğunu kabul ediyor. Kaz ve grubu ise karanlık diyardan geçmek için Kılavuz adındaki adamı bulmakla uğraşıyorlar. Inej, güneş elçisinin varlığına inanıyor ve saygı duyuyor. O yüzden Kaz'la aralarında biraz gerginlik var. Cregan birinci orduya haber gönderiyor ve gönüllü bir keşif grubu kurarak geyiğin bulunmasını istiyor. Mal, geyik ve Alina'nın alakasını bildiğinden gönüllü oluyor ve arkadaşları onu yalnız bırakmıyor. Keşif sırasında düşman topraklarına saldırıya uğruyorlar ve arkadaşları öldürülüyor. Mal kendini zar zor kurtarırken geyiği görüyor. Bu bilgi Cregan'a ulaşınca Mal küçük saraya gitmenin biletini almış oluyor. Geçen süreçte Alina Mal'dan haber alamadığı için ondan umudu kesiyor ve Cregan'la aralarındaki ilişkiyi bir tık level atlatıp aşk yaşıyorlar. Geyiğin yeri ortaya çıkınca Bagra Mal'ı küçük sarayda öldürmeye çalışıyor. Alina ise olan bitenden habersiz bir şekilde Cregan'ı bekliyor. Cregan, Alina'ya Mal'ın sarayda olduğunu söylememişti. Bagra Alina'yı çağırıp kaçması gerektiğini söylediğinde Bagra'nın bir karanlık soy olduğunu ve Cregan'ın annesi olduğunu öğreniyoruz. İşin aslı şöyleymiş. Yıllar önce Cregan insanlardan Grisha'ları korumak için uğraşıyormuş. İlk Grisha'nın notlarında büyü ile yeteneklerini birleştirmeyi öğrenmiş ve askerler geldiğinde bu güç kontrolden çıkmış. Karanlık diyarı yaratmış. Amacı asla karanlık diyarı yok etmek değilmiş başından beri. En güçlü olmak ve yönetimi devir almakmış. Binlerce yıl kendini zaman geçtikçe öldü gösterip bir sonraki krala yaklaşmayı başarmış. Güneş elçisi ise onun karanlık diyarı kontrol etmesinin tek yolu. O yüzden Alina'nın peşinde. Alina Bagra'yı dinleyip kaçtığında farkında olmadan Kaz ve diğerlerinin arabasına biniyor. İşleri iyice kızışıyor. Alina onların elinden kurtulduğunda Mal ile bir araya geliyor ve geyiği aramaya koyuluyorlar.
Geyiği bulduklarında ise Cregan ve adamları onların yerini Alina'nın elindeki yüzükten tespit ederek köşeye sıkıştırıyor. Cregan geyiği öldürüyor ve Mal ile Alina'yı yanına alıyor. Güçlenmek için geyiğin boynuzlarını ve vücudunu alması gerekiyordu zaten ama onun istediği şey Alina'nın gücü olduğu için bir terzi Grisha'yı çağırıp boynuzları Alina'ya naklettiriyor. Aynı şekilde onun gücünü kullanabilmek için kendine de bir parça bırakıyor. Böylece artık Alina istemese bile Cregan istediği sürece onun güçlerini kullanabilecek. Kaz ve ekibi ise Alina'nın güçlerine şahit olunca artık ona karşı koymayı değil yanında olmaya karar veriyorlar. Cregan soylulara haber verip Güneş Elçisi'nin karanlık diyarı yok edeceğini söylüyor. Herkesi bir gemide toplayarak Alina'nın gücünü onlara sergiliyor ama amaç diyarı yok etmek değil boyun eğdirmek. Soylular ise bunun yanlış olduğunu söyleyince Cregan onları öldürüyor. Kaz ve yanındakiler birkaç Grisha ve Mal ise fırsattan istifade ederek Cregan'a saldırıyor. Alina ise onun gücüne karşı direniyor. Aslında geyiği öldürmesine gerek olmadığını, geyiğin zaten kendisini seçtiğinin farkına varınca gücüne güç katıyor. Cregan ve Mal gemiden düşünce zaten bitkin düşen Cregan'a Volcra'lar saldırıyor. Alina ve sağ kalanlar diyardan çıkıp ne yapacaklarını planlıyorlar. Cregan'ın öldüğünü düşünüyorlar. Ama bölüm sonunda Cregan yaralı da olsa diyardan çıkıyor ve tekrar etkisi altına aldığı Volcra'ları diyardan çıkarıyor. Alina bu zamana kadar halkla ifşa edilmediği için diyarı yok etmenin bir yolunu bulmak için Mal ile birlikte yola koyuluyor. Kaz ve yanındakiler ise geri dönüp kendi işlerini yoluna koymaya ve gerektiğinde Alina'ya yardım etmeye karar veriyorlar. Devamı olacağı zaten belli olan bir diziydi. Bazı karakterler üzerinde hiç durulmadı. Çok ön planda olan bazı karakterleri bile tanımıyoruz diyebiliriz. İlk sezon olduğunu göz önüne alınca bizim her şeyi öğrenmemiz gerekmez miydi? Kaz, Jesper, Inej, geçmişlerine dair çok az şey öğrendik. Nina Zenik ve Matthias'ın dizinin bu sezonundaki önemine dair hiçbir ipucu verilmedi. Son kısımda Nina'nın Kaz'ın ekibine dahil olacağını az çok anladık ama o kadar. Karakterler çok arada kalmış. İyi mi, kötü mü belli değil. Dizinin tamamında daha fazla Grisha yetenekleri görmek isterdik ama şimdilik olmadı. Normalde kitap ve karakter olarak çok kapsamlı olan bir yapımı iki üç karakter arasında bir miktar harcamış olabilirler. Hatta bunu diğer sezonları kullanmak için bile yapmış olabilirler, bilemiyoruz. Karanlık Diyar'dan geçmeden önce Kaz'a rakip olan diğer adamı hiç görmedik. O da Alina'nın peşindeydi. Hatta ilk başlarda gayet kötü adam olarak o vardı sandık ama ortadan kayboldu. Bir süre açık bırakılmış dizide. Bakalım diğer sezon nasıl toparlayacaklar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.